İşte sizlerle onu tanıtacağız efendim.
Yönetmenliğini Yüksel Aksu'nun yaptığı İftarlık Gazoz filminin konuk oyuncusu ünlü komedyen Cem Yılmaz, film setinde Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş'le de bir araya geldi.
O olmaz. Hadi.
Set arasında Başkan Gümüş'le çay içip sohbet eden ünlü komedyen Cem Yılmaz, yaptığı esprilerle settekileri kahkahaya boğdu. Dondurmam Kaymak'la Türkiye'nin ilk Oscar aday adayı filmini çeken Yüksel Aksu, yeni filmi İftarlık Gazoz'la sinema severlerle buluşmaya hazırlanıyor. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın da konuk oyuncu olduğu ve çekimleri Menteşe'de gerçekleşen sinema filminin 2016 yılında gösterime girmesi planlanıyor. Çekimler sırasında film setinde Cem Yılmaz'la çay içip sohbet eden Başkan Gümüş, son günlerde yapımcıların ve yönetmenlerin dikkatini çeken ilçemiz, ülkemizin çok değerli sanatçılarını ağırlıyor. Yüksel hocamızın İftarlık Gazoz adlı yeni filmi için ilçemize gelen Cem Yılmaz'ı bu sayede daha yakından tanıma ve ağırlama fırsatı bulduk. Cem Bey'in burada olması ilçemizin tanıtımına çok büyük katkılar sağlıyor dedi. Ziyarette Başkan Gümüş'le film hakkında sohbet eden ünlü komedyen Cem Yılmaz, ilk defa bir belediye başkanının film setini ziyaret ettiğini gördüm. Hem çok şaşırdım hem de çok hoşuma gitti dedi.
Hiç nefes aldırmıyorlar.
Bahattin Başkan tamam dedi.
Komedyen Cem Yılmaz, Menteşe insanları, tarihi evleri, sokaklarıyla çok şirin bir ilçe. Geldiğimiz günden bu yana hiç yabancılık çekmedik. Burada yakaladığımız samimiyeti sinemada izleyicilerimize de yansıtacağımıza inanıyorum dedi. Sohbet sırasında yaptığı esprileriyle settekileri de güldüren Cem Yılmaz, Başkan Gümüş'e ziyareti ve destekleri için teşekkür etti. 1970'li yıllarda geçen bir Ege hikayesini işleyen İftarlık Gazoz, ilkokul öğrencisi Adem'in öyküsünü konu alıyor. Film 29 Ocak 2016'da gösterime girecek.